Hepinize arkadaşlar, ben Aykut. Ee, bugün sizlere Minecraft Solar Survival'la kaldığım yerden devam ediyoruz. Ee, en son ne yaptıydık? Bir şeyler yaptıydık işte. Ee, şurada karpuz var. Büyü. Karpuz. Seninle tutacağım. Buna böyle kırılıyor mu? Kırılıyormuş. Ee, ne yapacağım da ben? Yemek. Yemek yok. Var mı lan acaba? Dur. Al. Şunları al, ye şunları ya. Ne yapacağım lan mantarı, koy hepsini. Ama tavam yok benim malım. Oh güveç. Hiç sevmem ama olsun. Sabah mı oluyor lan? Şu ben bırakacaklarım ben ne olur ne olmaz aşağı falan düşerim. Hiç küfüre gerek yok. Şunu at. Tamam, bunlar kalsın. Taşın yarısını at lan. Ee, büyük ihtimal şu gezegene gideceğim. E, güneş burada. What the fuck yani. Güneşler çarpılacak adam. Ha, aklımda var. Dediydim bak, dediydim. A- aman. Neyse. <laughs> Oğlum aşağı falan mı düşeceğiz lan şimdi? Aynen aşağı düşeceğiz büyük ihtimal. Ohohoho. Hiç komik değil adamım. Ah, aldım. Çok güzel yakalıyorum. Ben bu gezegeni yok edeceğim. Ama ne olur ne olmaz hani. Alt tarafta kalsın da. Ananın kafası. Oğlum. Siz, sizin ağzınıza sıçayım ben. Korkutuyorsunuz tabii beni. Tüm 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 tüm. Kır. Üstten düşerse küfür ederim. Düşmedi. Iron ore var. Iron ore. Iron ore. Eee. Bura kalsın da belki burada tarla falan yaparız.
Tamam. Burası kalsın. Güzel duruyor bence. Neyse. altmış dört tane var. Şu gezegene bir gidelim ya. Bir dakika. Şunu al. Bir dakika dur. Şu bir tane fırın yapak da. Ne oldu lan? Nasıl yapıyordular? Ha bu. Korktum lan. Bence gayet güzel bir ağaç kesmeyeceğim. Şaka yaptım, keseceğim de. Şimdi de bir dakika dur. O zaman şöyle şöyle bir yere koyayım. Oğlum ben ne yapacağım lan? Dur. Şuraya mı koyayım? Ha aynen, burası güzel. Şekil. Sevdim. Bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. Çubuk ver. Yetmez. Bir tane daha ver. He, iki tane de şundan. Ee, cübba da cübba, cübba da cübba, cübba da cübba. Ananın. Oğlum mouse, mouse, hep mouse yüzünden. Şarj oluyor mu? Oluyormuş bilgisayar. Yoksa avardım ha. Bir kere onunla uğraşacağım. Niye o başarı verdiler? Ben önceden bulmamış mıydım? Oğlum bir tane düşsün lan. Acaba niye düşmüyor? Ha, düştü. Tamam. O iki tane düşmüş hem de. Nereye diktim ki ben buna? Şuraya diktim. Bir daha dikeyim. Yalnız bir kırılmak üzere şunu da kırayım. O zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan oğlum şundan şuraya temizlerim büyük ihtimal ben ya. Bakayım. Temizlerim. Ee, ne olacak sanki? O zaman şunu da ilk önce şöyle bir koyak da. Ee, şunları koy, şunu koy. Tamam. Bunları şöyle at. Şunları şuraya bir tane dikelim. Bir dakika. Aklıma bir şey var. Çok seveceksiniz. Nefret edeceksiniz hatta. Ama zorunlu. Ya şöyle bir şey mi yapsam diyorum. Şurada ağaç bölgesi falan. Acaba ağaç, ağaç yetişir mi burada?
Lan. Lan. Oğlum ben... Ay ağzına sokayım. Şurası iyidir. Ay işin yoksa şimdi git şey yap. Bir dakika dur. Ha. Ha, ne olur ne olmaz düşer falan. Ay ay. Burası benim çöplüğüm, burası benim mahallem, burası çok doğru rapçi falan yaşananı nayın nalçan anan alçan. Biri buraya, ben de bir de buraya. Bir tane de şuraya dikek. Oldu mu lan acaba? İnşallah olmuştur. Aynı yerini diktik ya. Şuraya koydum. Ee, koymadığım bir yer kalmadı ki ne? Yol ağzına dikmeyelim ya. Zaten gitti gitti geri alıyoruz ki. Kalsın şurada o zaman. Zaten çok buraya geri diktim. Oh kebap tamam. Ee, al şunu. Bütün şeyi bitirdik. Ha şimdi git gezegene. Şuram daha yakın şuram. Hmm, ilk önce şuraya bir gidelim ya. Anam anam. Oo yes aldım. Ben sorarsan yani bunu nasıl yapıyorum? Yani, yani shift'e basılı tutup saat yani yönünü belirliyorum, sağa tıklayarak gidiyorum. Hem aşağı düşmüyoruz. Neyse devam. Oh yeah, servis çok güzeldi. Hay ananın. Elinde hiçbir şey yok. Ha, geçemedim. Aşağı taş, taş kasayım. O zaman. Ee, var değil mi? Varmış tamam. Taş kasak aşağıda o zaman. Hep al şuralara. Oh yeah baby gracias donji masi do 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 do. Ananın senin. Oğlum gene mi sizden? Oğlum sizin ananızın kafasını ısırıyor. Ha kemer oluyor. Sesli ses geliyor da. Nereden bura? Hi hi.
Abi yanlışsa şunu attım ya. Ananın ulan. Öleceğim, yemin ediyorum öleceğim. Acayip ses çıktı. Ben burayı sömürdüm yalnız. Evet, sınırsız taş makinesi yapmayı size göstereceğim. Hem ondan şey de yaparız. Siz söyleyin. Sınırsız taşımız olur. Ama demirim lazım. Demir içinde kova, e, kova lazım. Pardon, de, ko, kova için demir lazım. Demir için kova lazım. Hayır. Demir için kova lazım. Hayır pardon. Kova için demir lazım. Deve için var, deve değil. Deve deve nereden çıktı lan? Kova. Kova için demir lazım. Demir için de kömür lazım. Ee, başka gezegenlere gidebilmek için taş lazım. Taş için lav lazım. Lavı da almamız için kova lazım. Kova için de demir lazım. Oh kebap şimdi. Buldum var ya, şimdi ben en iyisi yok ha. altmış dört taş oldu. Daha var. Daha kaz gerek yok. Ben niye koşamıyorum? Acıkmışım. Bütün mantarları da yedik. Hemen çıkmış şurada. Hah, getir sen şunu. Şunu ye de. Oo ben ne yaptım lan? Sıçtım herhalde. Ha mantar varmış lan daha. Ye şunu. At. Hem, şunu sonra keserim de şimdi işim var. Hemen. Bir tane. Oğlum yanıma şey falan alayım da. Az bir şey. Dört tane ya da beş tane. Alamam. Sanki ölecek. Öleceğim. Nefret ediyorum. Abi. Çok sinir bozucu. İçeride G T A beş güncelleniyor. Um, bitmiştir herhalde ya.
Düm tıs, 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 düm dım tıs, düm dım tıs, düm tıs, düm. Dı dım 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 tıs dım, dım dım tıs dım, dım tıs, dı dı dım dım tıs dım. Everybody let's go, oh shit my man. Oha. Aslında shift tuşum bozulursa ben küfrederim. Ciddiyim ki gene. Hey sen dürece de küfrederim. Şunu şöyle, şunu şöyle. Aa, yanlış koydum. Taşım bitti mi acaba? Vardır da daha. Dünyayı sömürdüm lan. Dünyanın haşatı çıktı. Ha, taş yok. Atlayacağız o zaman. Ananın zombi. Şöyle bir şey yapacağız. Oh, kebap ya. Biliyorum oğlum işi. Hı, tamam. Topla şunları. Blok diyetine kullanacağız. Niye konuşmadım ben hiç? Aynen ilk oldu. Şunu da alayım. Hah, şuraya temiz o zaman. Altında bir tane var lan acaba? Oğlum aşağıdan hört hört diye sesler geliyor da korkuyorum ben şu anda. Hı, hı, ha. Hı. Oh, ye, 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 ye. Çok güzel kırılıyor lan. Oo kardeş. Seya.
Ne oldu, atamadım mı? Neyse. Ben buraya bulaşmayayım. Ben buraya zırh falan yapıp gelirim. Al artık. Sinir bozucu. <laughs> Nefret ediyorum şundan. Acayip bir şey yaptım da neyse. Dur şöyle bir şey yapacağız. Dün ne film izledim de ben? Çok güzel film vardı da. Hatırlamıyorum adını şu anda. Antik Babil'in nehirleri gibi diyor. Akacak diyordu, bir şey diyordu. Hmm, neydi la filmin adı, unuttum. Abo, burası çok sakat. Çok sakat burası. Aa korktum. O işim gitti bir an. Düşeceğim diye çok korktum. Shift'e basmadım çünkü hiç. Aa, şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. İki üç tane daha toplayalım da. Kum. Hı. Ne yapacağız şimdi, şuraya mı yapacağız? Oğlum çok sakat işlem bu. Ee, böyle böyle. Böyle böyle. Bunun peder geldi şimdi oğlum. Ne hemen odama falan girerse ağzıma sıçar yani, biliyorsunuz yani. Ay ay. Çok sıkıcı geçti bu bölüm. Ciddiyim, çok sıkıcı geçti. Bölüm biraz sıkıcı bölüm olacak. Yok olmasın. Yoksa izleme olmaz. Yani yapacağım ama izleyin yani siz de. Ama ben ne yaptım ya? Ortalığın kafasına osurdum. Al işte. Bak görmesem ölüyordum. Şöyle bir şey yapacağız o zaman yine.
Hı, tamam. Oh ye kebap. Ee, şimdi ne yapacağız? Heh, şuraya gidecektim ben. Bir dakika ben yatağımı alacağım. Yatak. Acaba yatağın yanında kendimi ölürsem. Geri gelir mi eşyalar? Şöyle deneyelim be. Olmasa seri bitireceğim direkt. Şöyle al şunları. Hiçbir şey yok değil mi? Bir beş level. Ya da bak yatağa doğdum öl ölürsem. Heh. Evet, tamam. Oh can fullendi, tamam. Sorun yok ya. Kebap ya, oyun bende. Hmm. Şimdi şuraya bir girelim. İnşallah çıkabiliriz. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Olmasa hani geri doğacağım ya. Hemen öyle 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 canımı fullerim. Ee, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şu ikisi kalsın. Hello! Ananın, ananın, ananın kafası güzel mi? Of, ortanın kafasına osurdum adamı. Antozun çok güzel. Ah. Yeah! Zafer! Geberin lan. Şeyim yok. Hah, tamam. Ben burayı biraz sömüreyim. O altın altın falan var çok burada ya. Onları falan alacağız şimdi. Spawner alan yok mu lan burada? Diğer gezegenler var anladığım kadarıyla da. Neyse şunları alalım da. Sen ne yapıyorsun lan? Mal mısın? Vallahi mal. Katıksız mal. Sömüreceğim bu gezegeni sömüreceğim. Bekleyin oğlum. Dünya benim olacak. Galaksi benim olacak. Dur. Niye? <laughs> Neyse. <laughs> Topla. Burası her taraf benim diyecektim de olmadı. Diyemedim. Her taraf benim diyeceğim. Sonsuza kadar buraya benim olacak. Parantez içinde diyemedi. Aynen. Neyse ben buraya toplarım da. İlk önce şu bir gideyim la ben buradan. Canım sıkıldı benim buradan. Yani çok sıkıcı bölüm oldu. Topla şunları. Kır şunu. Al. Ver lan. Mal. Şunu al. Bu, bu kalsın. İleri var zaten. Şunu al da çok gözüm kaldı diyeceğim de e, şeyim yok. Kıracak. Şu görevlerden sadece bunları yapacağım görevlerden. Üşeniyorum diğerlerine. Şu gezegeni çektim ha. Bak unuttuk gördün mü?
Hı. Oh yeah baby. Ee, şunu al. Yok bunu al. Aynen bunu al. E, yatağı al. Yatağı şuraya koyayım kalacağım. Dur manzaraya karşı koyacağım. Hah, tamam. Düşmeye karşı falan da yat uyurken. Bir tarla da kuracağım. O şuradaki çıkmış. Oğlum üçü de çıkmış da bunları. Ben bunları toplayayım. Oh yeah. Gracias Bonji Masi. Oh yeah. Acaba kaç dakika oldu lan? Şu ağaçları kesin de bitireceğim diye. Çok sıkıcı bölüm oldu. Burayı izlemeyebilirsiniz. Şahsen ben de izlemezdim. Lan! Hep huş ağacı çıktı lan. Bir meşe ağacı çıkmadı lan. Meşe ağacı yüzü görmedik. Oğlum gelebilir de falan düşmek sonra. Sakat sonra bok, bok yoluna gideriz lan. Oh yeah. İnşallah sesim falan geliyordur. Video güzel olmuştur. İnşallah bölmemiştir. Part part koydum kaltatıyı, özür dilerim. Onun sebebini şunu açıklayayım. Eee Fraps'ın ayarını yanlış yapmışım. dört gigabayt'ta bir şey olmuş. Ben de bilmiyordum. İkinci bölümde çektim zaten. Onu bilmedim. Özür dilerim o yüzden. Akşam oluyor zaten. Şuradan uyurum, bitiririm bölümü. Hah, topladım. Düşmesinde bir şey olmaz zaten, bir sürü var bende. Yani elime demir düşersem ciddi küfrederim. Neyse. Hah, tamam. Hiç uğraşamam I Q. Hah.
Ben ne yapalım şimdi? Ha, atladım. Ne yapacaktım ki? Vallahi bir şey atlamadım. Oğlum hay ağzına. <sighs> Koşamıyorum da yemek açım ben. Aç. Açayım. Şurası iyi mi lan? Şuraya dikeyim. Bir de şuraya. Yol azam olsun. Ağaç dikecek yer kalmadı. Nasıl verim topraklarım var benim, Allah kahretsin. De şuraya. Yok yok, orası güzel değil. Şurası iyi. Ananı sen ne ara geldin? Aa, aa gelme. Şaka yaptım. Ha, git, git, git. Al. Geber. Oğlum. Hay ananızın. Ver lan. Kılıcım ver benim. Yürü git. Yürü git. Al işte. Bok var, gelin amına koyayım. İpini koparan geliyor. İpini koparan geliyor. İpini koparan geliyor. Gelsin zaten size. Creeper mı geliyor? Yok, gelmiyor. Zombi beni gör de gelemiyor şu anda. Manyak aşağı düştü. <laughs> O ne lan öyle? Çubuk nerede lan burada? At şunu. Hmm. Uyuyorum ben. Uf, ben ne yapacağım şimdi ya? İş kaldı mı? Hı, tamam. Hmm, tamam aç şunu. Bunda bir şey yok. Ben ölüyüm be. Yani niye böyle ölüyorsun? Aa, şerefsiz, ahlaksız, terbiyesiz, aman aman aman, niye ölüyorum dersin de uğraşamam. Beğenmeyen izlemesin. Bir dakika dur. Lan ben niye buraya kırdım? Acaba aşağıda yer var mıdır? Bir dakika, şunu şöyle koy. Bom. Cerenliyim, atlamayacağım. <laughs> Adam lan yanlış atladım ya. Yeniden de. Oh ye kebap. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Likelayın falan işte. Ee, hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, iyi günler, iyi oyunlar işte. <laughs> İyi günler hadi. Ben kaçtım.